Hı hı. Bye. Humphrey Bogart'ın az bilinen filmlerinden.
Tam bir kara film. Büyük Uyku. Ya da gösterime girdiği dönemki adıyla Birleşen Kalpler. Ama maalesef Lauren Bacall sırf cazibesi için konu mankeni olarak kullanılıyor filmde.
Sinemayı seviyorsun. Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Peki sosyal misin? Geceleri arkadaşlarınla çıkar mısın? Ya da kızlarla hafta sonu uzun kahvaltılar falan.
Ya Antalya'dayken yapıyordum ama şimdi buraya yeni geldim. Pek tanıdığım yok.
Peki tansiyonu olan bir annen, kontrole götürmen gereken bir baban?
Annem Antalya'da, babam yok. Yani var da benim için.
Ha. İyi. Telefonun asla kapanmayacak. Sabahın 4'ünde bile arasam açacaksın. Hafta içi, hafta sonu, bayram, yılbaşı dinlemem. Bazen aylarca izin yapmadan çalışırım, çalıştırırım. Eğer kendime vakit ayırmam lazım diyorsan hiç başlamayalım.
7/24 çalışırım. Verdiğiniz her görevi yaparım. Ben bu işi çok, çok istiyorum.
Okey? Bir aylık deneme süresi. En ufak beceriksizlikte kovarım, hiç de vicdan azabı çekmem. Gizlilik sözleşmesi imzalayacaksın. Ha, bir de seni kovarsam ya da istifa edersen 2 yıl başka bir ajansta çalışmayacaksın. Bu da olacak sözleşmende. Evet.
Peki. Peki Feris Hanım.
Sabah 8.30'da burada ol.
Tam 8.29'da burada olacağım. Beni işe aldığınız için pişman olmayacaksınız. Teşekkür ederim.
Avukat yerinde mi?
Evet Kıraç Bey.
Bana bir sade kahve yapsana.
Vallahi tekneye çekmişsin, kedi gibi sırıtıyorsun Kıraç Bey.
<laughs>
Affedersin. Benim birkaç dakika burada kalmam lazım. Siz bana aldırmayın, giyinin, bakmıyorum.
İstersen bakabilirsin, sıkıntı yok.
Yok, niye isteyeyim canım, Allah Allah.
Tamam, rahat olabilirsin, giyindim üstümü.
Siz kostüm sorumlusu musunuz? Hayır, kapıda kostüm odası yazıyordu da.
Beni tanımıyor musun?
Ajansa yeni girdim ben. Kimseyi tanımıyorum daha.
Anladım. <laughs> Peki ben de seninle birlikte beklemek zorunda mıyım yoksa çıkalım?
Yok yok, bir saniye. Kapı açıldığında beni buradan göremez değil mi? Şöyle.
Birinden mi saklanıyorsun?
Saklanmıyorum. Sadece şu an biriyle karşılaşmak istemiyorum.
Tamam. Ben birinin benim üstüme sorularla yürümesinden hoşlanmam. O yüzden sana kimdi, neydi, niyeydi diye sormayacağım. Madem biriyle karşılaşmak istemiyorsun. Tamam. O zaman seni buradan gizlice çıkartalım.
Nasıl?
Gel benimle.
Koş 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 koş.
Ne durumda içerisi?
Sinirler biraz gergin, gel.
Ay, bir şeyler uydursaydın.
Ah, annesinin şekeri yükselmiş, hastaneye götürmüş dedim.
Çınar, şey yalandan bile olsa annemin hasta olduğunu söyleme.
Ahır gibi kokuyorsun sen.
Parfüm var yanında. Nerede? Sözleşme ne oldu? Hani bugün imzalanacaktı?
Daha göndermediler ama sen onu düşünme. Prensipte anlaştık rol senin. Amerika'da prosedür biraz daha yavaş ilerliyor biliyorsun. Bir sorun yok yani.
Çok heyecanlıyım.
Ben de yurt dışına açılıyoruz. Ama sen bu kadar mutlu görünme. Annen hasta dedik, masumlaş. Heh.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun Tuğba Hanım.
Geç kaldım, kusura bakmayın.
Rica ederiz. Anneniz nasıl?
İyi, teşekkür ederim, daha iyi.
Hemen hazırlığı alalım. Arkadaşlar Tuğba Hanım geldi.
Muhsin kusura bakma, geliyorum hemen.
Bak şimdi buradan aşağı atlayacaksın. Sola döndün mü ajansın ön kapısına çıkarsın.
Olmaz. Ya düşersem?
Şu kadarcık yükseklikten mi korkuyorsun?
Korkmuyorum. Sadece ayağımı kırma riskini göze alamam. Sabah 8:29'da burada olmam lazım.
Peki.
Ne yapıyorsun? Ha?
<laughs>
Bir şey oldu sandım.
<laughs> Bana bir şey olmaz. Hadi atla. Bana güvenmiyor musun? Ha. Gerçi seni tanımıyorum ki neyine güveneceğim desene. Doğru. Tamam o zaman şöyle yapalım. Farz et ki bir oyundayız. Daha önce hiç karşılaşmadık ama şimdi polisten kaçan iki hırsız aşık rolündeyiz. Daha önce hiç drama kursuna gitmiş miydin?
Hayır.
Tamam süper. O zaman bunu ilk ders sayalım. Partnerine güvenmen lazım. Hadi. Sola dön. Ön kapıyı göreceksin.
Tamam.
Beraber gitmeyelim, dikkat çekeriz.
Hı. Sağ ol. Ha, niye öyle dedin?
Yakında anlarsın.
Çınar düşeceğim.
Gel, gel. Ver elini. Heh. Harikasın. Harika.
Şey koltuğu ama.
Ay.
Evet, evet. Şöyle.
Dokun.
Şöyle uzanmanız.
Son saç müdahalesini yaparsınız.
Şöyle.
Aynen. Tuğba biraz daha sağına. Bir de ters açı solundan göstereyim. Tamam, şimdi bir ayakta görmek istiyorum seni.
Teşekkür ederim.
Bir saniye, bir saniye.
Bir şey mi oldu?
Süper.
Hadi biraz dinlenelim.
Bakayım. Aa.
Bir dakika. Güzel.
Fena değil. Güzel.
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 Bak sakın benden duyduğunu söyleme.
Sen de. En gizli çekimleri kim bilir? Ben bilirim. Ya kadın sen ne güzelsin ya.
Dalga geçiyorsun.
Hiç kalkma hayatım.
Doğru söyle. Kimden öğrendin burada çekim olduğunu?
Hayatım o da benim sırrım. Muhsin ne haber? Çınar. Bakıyorum oyuncunu bir dakika bile yalnız bırakmıyorsun.
Aşka Veda'nın yönetmeni değişiyor yazmışsın. Yapımcı yok öyle bir şey değil.
Yalan. Çok sağlam yerden duydum. Şimdi böyle bölüm ortasına yönetmen çekip gitmesin diye kıvırıyorlar yılan gibi. Ay Yapım'ın yeni işinde seni düşünüyorlarmış.
Senaryo geldi ama.
Sevmedin mi?
Bu yaz için başka planlarım var.
Aa, ne? Dijital mi? Film. Dijital film hangisi?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Çünkü biliyorsun sen söylemezsen ben bütün yönetmenleri teker teker arar, Tuğba Büyüküstün hanginizin filminde oynuyor diye sorarım. Yaparım biliyorsun.
Ama yönetmen Türk değil. Yabancı.
İnanmıyorum. Bomba. Kim?
Bak tamam söyleyeceğim. Ama bunu yazmak yok. Söz mü?
Söz.
Söz. Daha sözleşme imzalanmadı. Ama prensipte okeyleştik. Los Angeles'ta prosedürlerin bitmesini bekliyoruz.
Ay hayatım çatlayacağım. Gerçekten çatlayacağım. Hadi söyle. Hadi.
Bond.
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 Bildiğimiz Bond.